Evet arkadaşlar merhabalar, ee, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Focus üç aracımıza e, led xenon takma uygulamasını gerçekleştiriyorduk. Bir problemle karşılaştık. Tabii öncesinde aracımıza yaptığımız diğer şeyleri de hafifçe gösterelim. Mutlu kontağı çevir bakalım. Çevir kontağı. Çalıştır arabamızı. Şimdi bir selamlamayı yaptı. Parklara yak. Parklarımızı yaktı. Parklarımıza bağlantı attık. Şöyle alt taraftan ışıklarımız bir led vardı. Bunu parklara bağladık. Buradaki gündüz ledimizi e, doğrudan fara gelen elektriğimizden aldık. Bunu tespit etmek için de kendime bir kontrol kalemi yaptım. Bu kontrol kaleminde e, sürekli gelen enerjiyi bulduk. Şasesini bulduk. Zaten siyah en kalın kablo e, genelde dönüş şase kablosu oluyor. Bir de sinyal lambasını bulduk. on iki voltluk bir kontrol kalemiyle bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra harici olarak bu gündüz ledimizi, e, gündüz led kablomuz da şuradan geçiyor. Şuradan e, geçişini sağladık. Tabii şimdilik göstermek, daha bunu tam yerine sabitlemedik. E, sonrasında bir de led xenonlarımız var. Piyasada e, çok sıklıkla kullanılan Niken marka H yedi led xenonu kısa farımıza takalım dedik. E, şöyle H yedi bağlantısını yaptık. Şu farımızı da doğrudan iç kısmına attık. Ancak e, farlarımızı yaktıktan sonra yaklaşık e, birkaç saniye sonrasında e, görüntüyü kendiliğinden kesiyor. E, bir kısa far hatası veriyor. Hemen gösterelim onu. Evet Mutlu, aç bakalım kısaları. Şimdi kendiliğinden kapattı. Arızayı verdi mi? Hemen gösterelim nasıl bir arıza verdiğini. Evet. Şurada görüldüğü gibi kısa far ampul arızası diyor. Evet, tekrardan açıyorum. Anında iki saniyede kendini kapatıyor. Şimdi internetten baktık. Ee, başka araçlarda, özellikle Focus'larda ve diğer araçlarda bu takmış olduğumuz, e, bizim H yedi ampulümüzün amperi normalde, daha doğrusu amper değil de watt, watt yani gücü, e, normalde olması gereken halojen ampullerden daha düşük olduğu için bizim buraya direnç koyup aslında aracımızı aldatmamız gerekiyor. E, dirençte e, dekoder diye geçiyor. Piyasada elli, altmış, yetmiş liraya farklı farklı dekoderler satılıyor. İçerisinde işte sekiz ohm, dokuz ohmluk dirençler mevcut. Yine e, buraya buradan, e, bizim led xenona bağlantısından sonra o, o dekoderi alıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Ama biz bu kadar para vermek istemedik. dört beş liraya gittik.
Şu ampullerimizden aldık. Normal park duyu bunlar. Ee, bunlardan birer tane çıkış aldık. Artı ve eksi uçlarını getirdik. Sonrasında bizim buraya led xenonun bağlantısı noktasından artı ve eksilerini bağladık. Videoyu çekmeden önce bunu denedik ve e, bu ampulün içerisindeki dirençlerle, yani ampulün yanmasıyla aslında biz bu sorunu çözmüş olduk. Ee, birazdan videoda e, akşam saatlerinde montajını tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra sorunun gittiğini sizler de göreceksiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Ee, görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, aklınızda e, o kontrol kalemi nasıl yapılır diye e, belki soru geliyordur. Gerçi internet üzerinde yirmi liraya satılıyor kontrol kalemi ama e, yani benim evde var olan herhangi bir ledden bir parça, üçlü parçayı kestim. Artı ve eksi ucunu lehimledim. Bir ucunu artı ucunu aldım. Ucu arasında bir metal vardı evde. O metali bağladım iç kısmından. Sonra eksi ucundan da yine e, bağlantısını yaptıktan sonra çıktısını alıp ucuna bir timsah ağzı diyorlar. Bunu aldım. Şöyle hemen gösterelim. Arabanın herhangi bir şase yerinden, eksi yerinden e, şaseyi bağladım. E, sonra artı yerine aküye dokunduğum zaman kalemim çalışıyor. Yani e, ben aslında burada neyin nasıl çalıştığını da bu yöntemle buldum. Hemen göstereyim. Şu an arabalarımızın dörtleri yanıyor. Görünüyor mu kamerada? Kamerada görünüyor mu dörtlerimizin yandığı?
Gözüküyor.
Güzel. Mesela şimdi aracımız Focus üç, yine hatırlatmakta fayda var. Daha yaklaşırsan soketlerimizi gösterelim. Mesela sinyal soketim şu ortadaki. Buraya dokunduğum zaman e, bunun sinyal soketi olduğunu bulabildim. Yine bunun yanı sıra sürekli e, elektrik gelen, enerji gelen gündüz ledlerin bağlamış olduğum soketim de mevcut. O hangisiydi? Hemen ona da bakalım. Onun için aracımı çalıştıracağım. Aracımı çalıştırdım. Evet. Şimdi sürekli enerji gelen soketim hangisiydi hatırlayamıyorum. Burada bir düşük enerjimiz var. Evet, bu. Yani burada baktığınız zaman arkada alt taraftaki ilk kablo. Şöyle soket net görünüyor mu Mutlu?
Gözüküyor.
Yani şu kablo. Şu. Hatta bizim de burada şasemiz var bak. <laughs> Bu sayede şasemizi de bulmuş olduk. Kaçağımız var burada. Bunu da bir makaron yardımıyla biz üstünkörü bantladık. Birazdan makaronlarımızla bu hatlarımızı da sağlamlaştıracağız. Bunu da göstermekte fayda vardı diye düşünüyorum. Artık. Şimdi nasıl bağlantı yapacağız diye düşündüm. Şimdi bu e, normal park led e, duyu ile beraber park ampulünü içeride herhangi bir yere bıraksam riskli olarak e, bir durum karşımıza çıkar diye düşündüm. Çünkü içerideki aksam plastik. Sabitlemek için bir yer aradım. İç kısmına e, maalesef elimdeki materyallerle bunu sabitleyemeyeceğimi gördüm. Bundan dolayı ben de e, far tozluğuna e, bir e, ufacık bir delik açtım. E, sonrasında benim bu iki liraya almış olduğum duyumu e, far tozluğuna geçirdim. Şimdi e, durum şöyle olacak. Ben e, bunun bağlantısını şu şekilde yapacağım. Bunun da riskli olmadığını düşünüyorum. Evet, burada nereden aldığımın bir önemi yok. Buraya bir kısmını, bir artı kısmı, duyudan gelen artı ve eksi kısımlarını bu şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında evet, benim xenon farlarım. Xenon farda artı kısım sol taraf. Bana göre sol taraf. Bunu daha önce bu kontrol kalemimle bulduğum için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Buraya oturttum. Buraya sağlam bir şekilde oturduğunu görebiliyorsunuz. Sonrasında alt kısımda bizim Focus üçlerde bunun için gayet güzel yer var. Şunun açısına baktıktan sonra şu şekilde ayarlıyorum. Hızlı yapıştırıcıyı süreceğim. Sonrasında da burada farımızın içini gösterirsen. Evet. Evet, araba meraklısı arkadaşlar çok. Başka arkadaşlar da işlemler yapıyor. Evet. Şu şekilde oturacak. Hızlı yapıştırıcıyla bunu destekleyeceğim. Sonrasında da şöyle fazla kablomu arkaya iteceğim veya yeniden kablo yapabilirim. Keseceğim. Bu şekilde olacak. Kapattığım zaman da bu e, kontrol ettiğimde burada herhangi bir kısma çarpmadığını gördüm. Bu şekilde olmuş olacak arkadaşlar. Kar yağışı altında montajımızı sürdürüyoruz arkadaşlar. Tozluğumuza e, dip ampulü bu şekilde yerleştirdik. Yerleştirirken gördük ki aslında bizim araçlarımızda şurada büyük bir boşluk var. Bu boşluğa bu ampulü göndersek ne olur dedik. Aynen de o şekilde yaptım. Yine de kontrol amaçlı e, orada metalin üzerine ben bir izolabant çektim. Farımı şu şekilde yerleştirdim. Evet, ayakları oturdu. Şimdi evet, şimdi kontağı açtım. Evet, xenonlarım şu an yanıyor. Öbür tarafın tabi bağlantısı yok. Buradan da ampulün yandığını, içeriden yandığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi montaj işlemini kısmen de olsa tamamlamış olduk. Şu an kısa ampullerimiz yanıyor. Tabi farı takmadım size gösterilmek adına. Burada takmış olduğumuz bir e, park lambası, park duyuna takmış olduğumuz park lambasıyla biz bu sorunu çözmüş olduk. Yani beş liralık bir maliyetle e, bu işi rahatlıkla çözmüş olduk. E, sadece e, toz kapağımıza e, zarar verdik burada. Tek sıkıntımız o. Şuraları da güzelce bantladıktan sonra e, farımızı yerine oturacağız. Herhangi bir arızamız var mı diye ekranı göstereyim. Var mı herhangi bir arızamız? Yok. Gayet güzel. Evet, akşam saatlerinde e, aydınlatma gücünü göstereceğimiz e, videomuzda son olacak. Parkları yaktın. Dörtlüler.
Buradan da hiç belli olmuyor ya. Allah daha güzel görünüyor aslında bundan. Evet. Şu an işlemi tamamladık. Sadece ufacık o, e, park lambalarıyla, ilave park lambalarıyla xenon farlarımız yanmış oldu. Tam da belli olmuyor tabii. Işık frekansı burada gördüğünüz gibi açığa çıkıyor. Evet, şimdi akşam saatlerinde aracımızın yeniden, e, xenon farlarını kontrol edelim. Evet, şimdi parkları yaktı. Şimdi de xenonları yaktı. Şuradan aslında duvarı göstersek daha iyi olur. Duvardaki çizgiyi sol taraf biraz daha düşük gibi duruyor. Şöyle odak noktasından baktığımızda, ee, onu biraz daha sol tarafı demek ki eğri yapıştırmışız. Onu daha düzgün yapıştırmaya çalışalım. Böyle ufuk çizgisi de görünüyor aslında. Evet, şu şekilde aracımız tamamdır.